İthalat durdu, gümrüklerde denetimler arttırıldı. Aktarlarsa ürün tedarik etmekte zorlanmaya başladı. Elbette ki bu durum fiyatları da etkiledi.
İstediğimiz ürünü alamıyoruz. İstediğimiz yerden getirttiremiyoruz. Fiyatlar yükselmeye başladı.
Çin'de ortaya çıkan koronavirüs nedeniyle aktarlar ürün tedarik etmekte zorlandı. Talep arttı, ürün azaldı. Hal böyle olunca fiyatlar dudak uçuklatmaya başladı.
Şu an stoklar tüketiyoruz. Stoklar tükenmeye başlayınca haliyle dışarıya bağımlıyız. Dışarıdan getirtmek zorunda kalacağız. Bu sefer de fiyatların aşırı derecede yükseleceği söz konusu.
Aktarlardaki ürünlerin yaklaşık %80'i Çin başta olmak üzere çeşitli ülkelerden ithal ediliyor. Ancak koronavirüs tehlikesi nedeniyle gümrüklerde alınan tedbirler artırıldı. Yurt dışından getirilen ürünler sıkı kontrolden geçirilmek için uzun süre bekletilmeye başlandı. Bunların arasında aktarlarda satılan ürünler de yer alıyor.
Yurt dışından getirdiğimiz ürünleri bir haftada gümrükten alabiliyorduk. Ama şu an alamıyoruz. Yani gümrükte takılı kaldı ürünler. Onların denetimleri var, analizleri var. Bunlar daha da uzun sürüyor. Bu da tabii bizi sıkıntıya sokuyor.
Ürün tedarik etmekte zorlanan aktarlar şu anda stoktakilerini satıyor. Piyasada ürünlerin azalması ise fiyatları etkiledi. %40'ı aşan artışlar görüldü.
Bariz gözükenlerden bir tanesi zencefil. %40 üzerinde artış gösterdi ama bu ileride %60, %70, %100'e de çıkabilir.
Çin'den ithalatın durdurulması en çok da aktarları etkiledi. İthalat durdu, aktarlar stokları tüketmeye başladı. Örneğin normalde Çin'den ithal edilen karanfilin fiyatı 90 liradan 135 liraya kadar çıktı.
Tarçın, karabiber, tuz fiyatı artmakta olan ürünler arasında.
Kivi, ananas, mango Çin'den ithal edilen diğer ürünler arasında. Bu ürünlerde de %50 artışlar yaşandı ve fiyatların önümüzdeki günlerde daha da artması bekleniyor.
Çinlilerin büyük ilgi gösterdiği kuru incir fiyatları ise giderek düşüyor.
İncir Çin çok fazla çekmeye başlamıştı son dönemlerde. Şimdi incir gitmeyince incirin fiyatı biraz daha Türkiye'de hafiflemeye başladı.